Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün suç dünyasının lideri Robert Harvey ile kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Hem ünlü olup hem <laughs> suç dünyasının lideri olacağız ama nasıl yapacağız bunu bilmiyorum. Şimdi saatimiz tamam, saatimiz geç olmuş biraz. Biz işe ne zaman başlıyorduk? yirmi üç saat sonra. Yani bizim bir tık birilerine kaba olmamız gerekiyor. Ama ondan önce birazcık para kazanalım abi. Halledeceğiz kaba olma işini. Sırf şey için var ya, adam çağırabilirim bu arada. Dur dur, aklıma bir fikir geldi.
Some. Oh. Ooh.
Yap hocam.
Oh.
Adam suç dünyasının lideri olacak.
Fibna.
Sat. Güzel. Çok iyi paraya sattık bu arada. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Benim kavga ettiğim bu muydu lan? Bu değil, şu ya. Ah be oğlum, sen evlisin ama. Şununla. Tipe bak oğlum, bu ne? Ayırırız. Hallederiz. Ya karakterimiz serseri it olduğu için. Oo, güzel bir hanımefendi bu. Yaşlı bir hanımefendi bu. <laughs> İmzalasana bir.
Oh.
Sparsa.
<clears throat> Oo, kabul etti lan.
Kubik. Bankinja.
<gasps>
Huh?
İçeri gel, içeri. Seni bir elden geçirelim.
What's up, Dib? Oh, Zoy.
Aa baba, bu beni yer. Bu beni yer. Ben şey yapmayayım bunu çok fazla.
Ooh, a frick.
Ha, hoş geldin kardeşim.
Yeftim.
Oh, Salah.
New Yep Fanoi?
Ee, işte günün güzel geçsin falan filan.
Lash Web Web. Benu Siblurf. Kop.
Şöyle. Normal sohbet muhabbetimizi edelim bununla ya.
Femboy Barovi. Gungane Ansa.
Tamam şöyle.
Ephedroy Yimbara.
Funny. Bir şaka yapalım.
Oh.
Vampirlerle alakalı. Bu da vampir ya.
Yibsy.
Tell funny story diyelim.
Fadish. Hey, Chow Chow.
Oh!
Ee,
<laughs> Gazzi.
Strim. Strim.
vampirlerin tarihi hakkında soralım.
Fuiba.
Lan oğlum ne flörtü lan, ben
Quiet. Bark. Fine.
Spino?
flörtleşmedim bile bununla.
Nazo.
What's up, Dib?
Hadi evine git.
Van and Grabe.
Ah!
Hadi git.
Ramip.
Habobi.
With him.
Ben eve başka birini çağıracağım.
Bokaro Musti.
Yok oldu oğlum adam. Selamünaleyküm. Kabul etmedi. Ne play'ini la? Şuraya git. Bu kim? Aa geldi. Geldi baba geldi. Ulan oğlum eşşoğlu eşek. Hayır mı lan?
Hey, so so.
Froben Havoid. Sawada Nuloy. Kenai.
Aşağılık herif.
Shambo. Tarbe. Shabade.
Sen var ya sen.
Omuf. Sikafoof. Wanafaj Lika.
Argue.
Meshka Crani.
Politikten bir argue yapalım şöyle bir.
Possum Rabin.
Bağıralım.
Hapyama Palachaba.
Tamam mı? Onun haricinde ne yapabiliriz başka?
Bazra Tora.
Luspe Fenerba Braga. Whippasu Palingo.
Şöyle.
Canifoy.
Dalga geçelim mi kıyafetleriyle?
Galank. Narmokrenkus.
Nurks. Nurks Daish.
Oldu mu?
Oh, Piff.
Ne demek yüzde elliden ya?
Da.
Blarn, Kijul, not a Drim.
Uh.
Scridge!
Wisp. Risalek Fradima.
Huh? Bogan de Pitorla Flunga.
Annesiyle galiba dalga geçiyoruz. Çok anlamadım onu ama.
Yarbo Naga.
Huh?
Flarib. Zimze.
Square.
Hinaru.
Kaslarıma bak.
No.
Simze, Chorb. Huh?
Shaw.
Hadi adamın psikolojisiyle oynayalım.
Benkopa and Tree.
Niye olmuyor ya? Olması lazım.
Bombosi?
Uh-huh.
Yok yok, hiçbir şey yapma. Biz sırf hani
So, Nimutuni.
Ina.
kavga etmek için. Ya beni affet falan filan bir şeyler dedik galiba.
Oh, Kalarga. Farbu Gwebfer.
Rush off ne demek bilmiyorum. Ama basalım bir şeylere. Tabii kavga da edelim. Dur lan dur.
<laughs> Scoom Yipsy.
Uyar. Yani aşağıla.
Quarbo Daish.
Ee, şöyle bir argue.
Quimbo.
Yalandan sahte haber verelim. Bağıralım.
Nipshnibi Yachts.
Oh.
Son olarak da kavgamızı edelim, bitsin gitsin bu iş.
Bogan de
Team. Blarn. Nicole. Lunch. Yambaba Zed.
Bipa.
Heart. Oh.
Evet, hayırdır lan?
Oh, Jasa.
Hadi git evine şimdi.
Naya Floof.
Aa, barıştılar. Manyak mısın oğlum sen? Sadist misin? Pardon, mazoşist misin sen? Ne oldu peki? Gene yüzde elli diyor. Abi daha fazla yaptı. Abi yaptık bu arada lan her şeyi. Niye böyle bilmiyorum. Kışı getirdik. sekiz oldu, kalk artık lan.
Huh.
Şöyle bir şöyle bir yemek yap bakayım bir.
Huh.
Ne güzel rüzgar esiyor ha. Poison almışız.
Yine aşağılıyorlar bizi numaramız dağıtıldığı için. Aha. Sonra ne yapalım biliyor musunuz?
Ooh. Ah.
Abi biraz şey kasalım.
Yavoya. Yeah. Juice
Al ye onu. yedi saate başlıyor zaten. İşimiz var yani daha. Sıkıntı yok. Bu kim lan? Abi yok, ben hoşlanmadım sen. Ben vampir sevmiyorum, sağ olasın. Follower'ımızı almaya devam ediyoruz. Bu arada ben hala öğrenemedim lan şeyi.
Hmm.
Oğlum nasıl çekiliyor lan bu video?
Oh.
Şunu yaparsam sıkıntı.
Ah. Yeah.
<laughs> Ben bunu bu arada ben bunu lan diyordum, acaba böyle bir şey mi yapmazlar falan diyordum da arkadaşlar. Evet, artı on sekiz içerik yani. Böyle bol bol abonemizi kazanalım. Follower takipçimizi. Ne yapıyorsun oğlum, gitme oraya. Lan bir K'ya ulaştık. Artıyor mu bu arada?
Ah.
Bir fotoğraf paylaş bakayım.
Huh.
Yok, yirmi dört. Bazen otuz oluyor. Yok, aynı. on sekiz, yirmi dört, otuz. Değişen bir şey yok. O bitince şöyle bir düşünceli bir duş al bakayım.
Umi ah iba nu
üç saate işimiz başlıyor.
umi nu
Sıkıldı mı?
Nibnabiafisfa Lumesha.
He, Snop'tan geliyor lan, hallederiz onu ya.
umi nu
Oh.
Şimdi bir nap, bir kestir bakayım şöyle bir. Ne diyor lan bu?
Oh.
on beş dakikalık işte ünlülüğün hızlıca şey yapıyor diyor. Sona yaklaştı diyor. Tehdit ediyor oğlum bizi. İşimiz de başlıyor bir.
Uh, Nefness.
Böyle bir kendine bir bak bakayım bir.
Sturm Garza Dar Ricochet Kacha
Confident kazan.
Epsa Parfo.
Barb Ba Foi
Cleve.
Moo.
Ma. Quips.
Drift swing.
Siwa.
Doba.
Tamam yeter.
Ilabu. Shabida.
Hadi işe. Nasıl çalışacak biliyor musunuz bu? Abi. Köpek gibi çalışıyorsun, tamam mı? Gereken her şeyi yapsın yani. Yemeğimizi de yedik. O, o ne güzel. İşten dolayı stresliyiz. Bir resim çiz. At oğlum stresini. Atamıyor oğlum. O zaman çare şu abi. Speedy Shower. Yok, çok etkilemedi.
Oh.
E ne yapabiliriz? Bir oyun oyna bakayım.
No. Oh.
Tamam, daha iyi hissediyor kendini şu an. O yüzden bir de painting yaptırırsak biz bu çocuğa on numara olur.
Uh-huh.
Yani paramızı da alırız.
Oh. Shimoon. Fumbi.
O ne güzel çizdi lan.
Oh. Fumbi. Shimoon. Huh.
Geç abi. Sat. Aa, üşümüş de. O zaman bir şey almamız lazım. Mesela ısı desek olmuyor. Air conditioner desek şu var maksimum. Neydi lan o ya? Arkadaşlar neydi o? Hot mı demem lazım? Ne demem lazım benim? Yo. Nasıl bakıyorduk lan? Ne deniyor bunlara acaba? Air yazsam sadece. Heh, bak bir şeyler çıktı. Ama hiçbiri benim işime yarayan şeyler değil. Ne demem lazım oğlum benim? Vallahi bilmiyorum bu arada. Ne diye geçer bu ısıtıcılar?
Yani hadi bir de şey yazayım. Hit yazayım. Aa, tamam, hit yazınca çıktı lan. Bu ne? Tamam, hit yazıyoruz abi. Kalsın şurada bu. Al bunu. Şuraya da uygula aynı tarifeden. Sonra al. Ee, şu kapının köşesine uygulayabiliriz bu arada. Şu, şuraya. Şu şekil olur. İşimizi çözer. Termostatı açalım. Bunun da aç. Bunun da aç. Tamam, ondan sonra içersin abi. Sonra bir uyursun. Of. Git yat hadi. Ne zaman başlıyor? dokuz saate. Ya bunu yapmadan da bence şey yapabilirim ya. Ha, daily task'leri şey yap diyor ama. Yapamıyorsam faturaları da ödeyelim. Kısa bir şey var mı? Dinlendin abi. Kalk. Yapsın yapacağını bakayım. Yine ünlülüğümüzden kaynaklanan bir takım şeyler. Ne yapıyorsun oğlum? Heh. Sen sakat mısın? elli saniyede bir ısırık alıyorsun. Ola kaç dakika geçti lan?
Ah.
Shali.
Hadi ye bitir şunu ya.
Ah.
Tamam. Lan oğlum iki saatimiz kaldı. Süpür evi de.
Habiri.
Zaten bir saate işimiz başlıyor yani. Ne yapmak gerekir?
Tamam, hiçbir şey yapmayacağız. Şöyle bir... Olur, bu olur. Hadi şunu yapalım bir. Aa dur lan, adamın tuvaleti gelmiş oğlum, yap hadi. İşine. Şimdi yine güzel bir şekilde çalışıyorsun, tamam mı? Bu ne alaka ya? Güzelce çalış. Bak, Excellent'a ulaştık. Şimdi ise şöyle bir performansına bak. Ondan sonra normal çalışmaya devam. Aa, promosyonumuzu aldık. Mischief'i diyor iki yap diyor. Ben şey alabilir miyim peki buradan? Şuradan. Ha, dokuz arası diyor ona. Şimdi ne yapalım o zaman? O zaman bir resim patlar bu arada.
Ah, ooh, Rinka Drew.
Akşam sekizden sabah üçe kadar daha iyi bir şey değil mi? Abi yine Formula bir mi yaptın lan? Sat. Yap bakayım bir tane daha. Çık baba. Ne yapıyorsun lan bu? Deli misin oğlum sen? Abi bozulmuş mu? Bu ne oğlum?
Desco.
Su niye burada duruyor? Ta burada. Sat bunu da. Kaç saate başlıyor? on sekiz saate başlıyor. Tamam, bir uyusan olur bu arada ya. Hiç bozmaz bizi. Bir köpek alsak. Aslında kötü olmaz biliyor musunuz? Değil mi? Kalktığında ilk işin ne olsun biliyor musun?
Adoption Agency için bir tane köpek alalım. Hemen bakalım. Ne var? Şimdi elbette tipe göre köpek yargılayacağız arkadaşlar. Bu baba şey olmuş. Kısırlaştırılmış. Bunu geç. Adult diyor ama female geç. Kısırlaştırılmış female geç. Bak bu olabilir. Bu, bu arada büyük bir köpek. Bu olabilir ha. Bu olabilir. Onun dışında şu da olabilirmiş aslında. Ama ben galiba bunu seçiyorum. Ama yanına bir de dişi alalım mı? Ama adult dişi yok. Şu var. Oğlum bu da çok kötü lan. Ben böyle bir köpek istemem yani. Bize göre olsun. Biz suç şeyiz ya. Şu olabilir aslında da. Çok küçük kalıyor bunun yanında. O yüzden biz bundan devam edelim. Tamam mı? Hemen yap çişini abi. Ah bıraktı. Uf, aslanımı görüyor musun aslanımı? Bak bununla alakalı bir, bir şeyler almamız gerekiyor. Tamam mı? Petle ilgili. Ee, pet yazsam olur mu? Direkt pet'in kategorisi var mı? Pet furniture. Olmazmış. Ama idare eder. Şimdi abi. Şu koyamıyor muyum buraya? Yapma ya. Tamam. Oo, bu ne oğlum? Bu buna sığmaz ki. Şimdi köpeğin köşesi burası olabilir ama bak. Olur yani bak şurası köpeğimizin köşesi olabilir arkadaşlar. Çok da iyi olur bence. Şimdi gayet iyi olur hem de. Bak buradan bunu aldık, tamam mı? Şöyle kendi kendini yenileyebilsin. Ne farkı var bunların ya? <laughs> At şeyi koyayım mı? Ya bir farkı yok gibi. O yüzden şunu almayı tercih ederim.
Şöyle koyalım bunu da. Susamıyor herhalde bu. Su şeyi yok çünkü. Bu köpekler için iyi bir oyuncak mı emin değilim bu arada. Belki bu. Belki. Oha oğlum bu ne? Bu ne oğlum? Peki köpek yazsam ne çıkar? <laughs> Bir şey diyeyim mi? Çok tatlı olur lan. Şunu alıyorum abi. Çok çok tatlı. Rengini değiştirebiliyormuşuz lan. Keşke şunu alsaydık. Hemen bir satalım şunu şöyle. Heh. Çok çok tatlı. Tam daha da aa köpek kapısı. Ama gerek var mı buna acaba? Yani çok da zaten koyamıyoruz da bir yere. Bir yeri kaldırmamız gerekiyor. Tamam, bu okeydir. Şimdi abi bak. Şunu bir doldur. Atma envantere, atma dur. altı saatte bir olur. Tamam, sıkıntı yok. Evi bir süpüreyim. Sen güzel bir kadın mısın? Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Hadi bitirelim seninle de ilişkimizi.
Wapanafanaya.
Hadi git. Aa! Aa, köpek gitti. Lan. Oğlum end deyince bunu mu anlıyorsun? Lan ben şey zannettim bu arada ya. End deyince hani böyle prosedürleri falan tamamlayıp hadi tamamdır köpek artık benim sanıyordum ya. Ulan ben nereden bileyim abi. Ne var? Bu ne oğlum? Lan çok iyi köpekmişsin de. Spade ne demek lan? Spade ne demek? Kısırlaştırılmış. E diğeri? Nötralize edilmiş. Ne demek oğlum bunlar? İkisi de aynı anlama çıkmıyor mu zaten? Ama çıkmıyor zannedersem. Şunu alasım var bu arada. Çok tatlı bir köpeğe benziyor. Bu, bunu alacağım ya. Ama Spade işte. Kısırlaştırılmamış bu var. Bunu da alabilirim lan.
Hatta iki tane olsa iyi olur da böyle bir şey iyi olmaz. Şimdi bir gel bakayım, bir bakayım. Şöyle üç tane köpek, tamam mı? Bak seçebiliyoruz zaten zannımca. Yanılmıyorsam. Başka var mı? Kötü duruyorsun hocam sen. Üç tane bir seçelim, bir bakalım ne var ne yok, tamam mı? Ana bu ne oğlum? Ulan tiplere bak.
Ah! Oots, oots, nar.
Ben,